Merhabalar, Scratch üç sıfır derslerimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu CodeWeek, Avrupa Kod Haftası etkinlikleri çerçevesinde Cumhuriyet temalı bir Scratch animasyonu nasıl yapıldığı ile ilgili olacaktır. Sizler bu ve bunun gibi ya da çok daha farklı etkinliklerle, Cumhuriyet temalı etkinliklerle projemize dahil olabilirsiniz. Öncelikle CodeWeek nedir? Kısaca ondan bahsedelim. CodeWeek her yıl Ekim ayı içerisinde kutlanan kodlama ve dijital okuryazarlığı eğlenceli ve ilgi çekici bir şekilde herkesin ayağına getirmeyi amaçlayan bir girişimdir. Buradaki temel amacımız kodlama konusundaki motivasyon ve farkındalığı arttırmaktır. Arama motorlarına CodeWeek yazdığımızda Avrupa Kod Haftası resmi sitesine giriş yapabilirsiniz. Bakın burada hemen alt tarafta hemen katıl butonu var. Bu butona tıklayarak siz de yeni bir proje oluşturabilirsiniz ya da var olan başka bir projeye dahil olabilirsiniz. Şimdi Avrupa Kod Haftası etkinlikleri çerçevesinde oluşturduğumuz Cumhuriyet'i KodlayaBilsem temalı animasyonumuzu öncelikle bir izleyelim. Öncelikle animasyonumuza kuklalarımızı yerleştiriyoruz. Siyah çizgileri olan Türkiye haritamızı ay ve yıldızımızla birlikte animasyonumuza ekliyoruz. Daha sonra ay ve yıldızımıza basit çizgi izleyen robotlardaki çalışma mantığıyla aynı olarak çizgi sensörünü temsilen iki adet renkli dikdörtgen kutu yapıyoruz. Bu dikdörtgen kutularla çizginin algılanması sağlanıyor. Gördüğünüz gibi ay ve yıldızımız Türkiye haritamızdaki siyah çizgileri izleyerek animasyonumuzu oluşturuyor. Tabi bu sırada E B A'dan indirdiğimiz onuncu yıl marşımızda animasyonumuza eşlik ediyor. Evet, eğer siz de hazırsanız animasyonumuzun yapım aşamasına geçebiliriz.
Evet, Scratch online sitesine giriş yaptıktan sonra yeni bir proje diyerek projemizi başlatıyoruz. Yine öncelikle bir isim verelim. Cumhuriyet'i KodlayaBilsem dedik. Kedimizi buradan silelim. Öncelikle bir zeminimizi oluşturalım. Öncelikle dekorumuzu yüklememiz gerekiyor. Bakın şuradan dekor yükle bölümünden daha önce bilgisayarımızın masa üstüne indirdiğimiz Türkiye P N G, P N G uzantılı dosyamızı açıyoruz. Bu şekilde geliyor. Öncelikle boyayalım resmimizi. Evet. Bunu vektöre dönüştür diyoruz. Vektöre dönüştürüyoruz. Bakın bu şekilde sayfamızı istediğimiz gibi ayarlıyoruz. Daha sonra etrafına bir zemin geçelim. Şöyle dikdörtgen çizdik. Bakın Türkiye haritamız altta kaldı. O yüzden Türkiye haritamıza tıklıyoruz. Şöyle Türkiye haritamıza tıklıyoruz. Ve diyoruz ki bunu en yukarıya getir. Evet. Bu şekilde. Daha sonra bu zeminimizi boyayalım. Ben denizlerimizin rengine yakın bir renk yapmak istiyorum. O yüzden maviyi tercih ettim. Evet. Bu şekilde zeminimiz hazır. Şimdi ay yıldızımızı sayfaya yükleyelim. Evet, buradan kuklayı yükle diyoruz. Yine masa üstüne indirdiğimiz ay yıldız amblemimizi seçiyoruz. Sayfamıza geldi bu şekilde. Boyutunu küçültelim. Küçültmeden önce kostümden rengini değiştirelim. Şöyle beyaz yapalım. Evet. Boyutunu değiştirelim. Evet, şu sanki ideal gibi. Şöyle Ankara'ya doğru sabitleyelim.
Türkiye'nin kalbine, başkentimize ay yıldızımızı sabitledik. Hemen komutlarımıza başlayalım. İlk olarak tıklandığında şu anki konumuna gitsin. Daha sonra bir saniye sonra da şöyle Samsun'a doğru, evet, şu anki konumuna gelsin. Yani onu da buradan alalım. Hareketten yine bir saniyede bu konuma gitti. Şimdi çalıştırıyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi ay yıldızımıza sensörü temsil eden iki tane dikdörtgen çizelim. Bakın yıldızımızın tam şurasına. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Çok büyük çizersek görünür. Çok küçük de çizmiyoruz. Şöyle bakın. İstediğiniz renkte. Tabii farklı renkler olursa daha iyi olur. Mesela şöyle yeşil renginde. Hemen kopyala yapıştır diyoruz. Diğerini de şöyle koyalım. Bunun rengini de şöyle sarı yapalım. Pembe yapalım şöyle. Evet. Bu şekilde. Bunlar, bu renkler bizim sensörümüzü temsilen buraya yapmış bulunuyoruz. Şimdi programımızı çalıştırmak için önce oluşabilecek ihtimalleri bir değerlendirelim. Bakın. Mesela çizgimiz şu şekilde izlemesi gerekiyor. Tabii bayrağı, ay yıldızımız sağa sola doğru dönecek. Şimdi olacak ihtimalleri bir önce düşünelim. Mesela ilk olarak pembe rengimiz siyaha değdiği zaman ve yeşil mavide olduğu zaman ayımızın, yıldızımızın sağa doğru bir dönüş yapması lazım. Yani şöyle sağa doğru dönüş yaparak şuraya oturması lazım. Tam tersi durumda yeşilin siyah çizgideyken ve pembenin de kırmızı yüzeydeyken ise ay yıldızımızın sola doğru dönüş yapması lazım. İkisinin de mavi olduğu durumlar ise mesela köşelerde bazen denk gelebilir. İkisi de şu şekilde mavi ise yine ay yıldızımızın sağa doğru dönüş yapması lazım. Yine tam tersi ikimizin de ikisinin de kırmızıda olduğu durumlarda ise sola doğru dönüş yapması lazım. Bu durumların haricinde kalan durumlarda ise düz gitme komutunu yerleştirmemiz gerekiyor. Tabii bunun için neyi kullanacağız? Öncelikle şuradan sürekli tekrarlamamızı, çünkü bunu sürekli olarak yapacağı için sürekli tekrarla kullanıyoruz. Daha sonra ihtimallerimizi yazacağımız eğer iseleri alıyoruz. bir, iki, üç, dört.
Şimdi dikkat ederseniz ben her ihtimallerin arasına V koydum. koydum. Mesela ne dedik? İşte yeşilimiz siyah çizgideyken ve pembe olan rengimiz kırmızının yüzeydeyken. O yüzden operatörlerden ve operatörünü, operatörünü kullanacağız. Bakın bu şekilde. Daha sonra algılamadan rengi rengine değiyor mu ve rengi rengine değiyor mu komutlarını alacağız. Şimdi gelelim tekrar tek tek ihtimalleri yazmaya. İsterseniz şöyle alalım. Şöyle biraz büyütelim. İlk rengimize tıklıyoruz. Diyoruz ki şuradan bir renk seç. Bakın şöyle büyüteç gibi geldi. Ve buradan rengi rahat bir şekilde seçebiliyorum. Yeşil rengimiz bizim oluşturduğumuz sensörün yeşil rengi. Siyah çizginin üzerinde ise ve pembe rengimiz kırmızı yüzeyde ise, evet, ne yapacak ay yıldızımız? Sola doğru biraz dönüş yapacak. Yani şunu yapacak. İsterseniz şunları hiç kullanmayalım. Tüm ihtimallerimizi şuradan yazalım. Bunu kopyalıyorum. Kopyasını çıkartıyorum. Yeşil rengimiz bu sefer mavi yüzeyde ise, sadece bunu değiştiriyorum. Mavi yüzeyde ise, pembe rengimiz ise şurada siyahta ise, tam düzgün siyah seçelim. Çizgimiz çok küçük olduğu için biraz uğraştırabilir. Evet, seçtik. Siyahta ise bu sefer ne yapacak? Yeşil rengimiz mavide, pembe rengimiz siyahta ise bunun tam tersi yönüne dönüş yapacak. Yani şöyle. Evet. Tabi bu dereceleri sonra değiştirebiliriz. Şimdi bir deneyelim. Öncelikle bir çalışıyor bakalım. Tabi bu durumların haricindeki durumda ise ayım, yıldızımız mesela üç adım git diyelim. Bu şekilde bir çalıştıralım. Evet, gidiyor. Bakın ne oldu? Buradan dışarı çıktı. Adımı küçültelim. Yani biz burada şu an dedik ki bu durumların haricinde dönsün. Yani şu durumlar gerçekleşirse sağa veya sola dönsün. Ama bu durumların haricindeki bir durumda ise ileri gitsin. Bir adım ileri gitsin.
Bakın şuradan dışarı çıkıyor. Çünkü orada farklı bir durumla karşılaşıyor. Bir şey daha dikkatimizi çekti. Bakın tekrar çalıştırdığımda bayrağımız, ay yıldızımız düzgün bir şekilde, yani dönmüş bir şekilde geliyor. Hemen onu düzeltelim. Şuradan hareketten başına, yani tıklandığında doksan yönüne yönel diyoruz. Evet, şu an daha net oldu. Evet, gördüğünüz gibi takip ediyor. Ama mavi maviye geldiğinde dışarı çıkıyor. Hemen bundan bir tane daha kopyalıyoruz. Bakın şurası maviye denk geldiği zaman, yeşil de maviye denk geldiğinde, şunu siliyoruz. Ne olacak? Ay yıldızımız on beş derece dönecek tekrar. Yönümüz doğru mu? Evet, doğru. Bir de şimdi deneyelim tekrar. Çalıştırıyoruz. Evet, bakın şimdi de şöyle yapıyor. Kırmızıların içinden geçiyor. Yani bir hatayla karşılaştık tekrar. Bir ihtimalde onun için yazıyoruz. Diyoruz ki yeşil kırmızı renge değdiğinde ve aynı zamanda pembe kırmızı renge değdiğinde bu sefer az önceki yönünün tersine dönecek. Bu şekilde. Hızımızı da biraz arttıralım. Evet, şu an gayet güzel takip ediyor. Buradaki sayıları değiştirerek, mesela dereceleri değiştirerek veya adım sayısını değiştirerek daha farklı sonuçlar elde edebiliriz. Şimdi gelelim animasyonumuzdan önce gelen resimlere. Buradan hemen kuklayı yükle diyoruz. Bakın burada internetten indirmiş olduğumuz resimler mevcut. O resimleri öncelikle sayfamıza ekleyelim. Bunları düzenleyelim. Şöyle vektöre dönüştür diyoruz. Sayfamızı biraz genişleterek ayarlıyoruz. Evet, birinci resmimiz bu şekilde. Yine şuradan farklı bir kostüm yükleyelim. Başka bir resim yükleyelim. Evet, ikinci kostüm. Yine vektöre dönüştür diyoruz. Şöyle zeminimizin arkasına siyah bir zemin yapalım.
Siyah zemini şöyle sayfamızı kapladı. Bunu en alta gönder diyoruz. Resim geliyor. Resmimizi de sayfamıza güzelce yerleştiriyoruz. Evet, resimlerimizi bu şekilde yükledikten sonra, yani kostümlerimiz hazır olduktan sonra gelelim kodlarına. Hemen diyoruz ki tıklandığında Mesela bu yaptığımızı atıyorum on iki kez tekrarlasın. dört tane resim var. Birer saniye aralıklarla gelsin. Diyelim bir saniye bekle. Şuradan sonraki kostüm. Çalıştıralım. Evet. Başlangıçta göster diyoruz. Animasyon bittikten sonra ise gizliyoruz. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bu arada dikkat edin, arkadaki animasyonumuz da gerçekleşiyor. O yüzden şu animasyonumuzu şöyle diyeceğiz. Burada on iki saniye zaman geçtiği için bu animasyonumuz on iki saniye sonra başlayacak. Tabi bu süreleri değişiklik, bu sürelerde değişiklik yapabilirsiniz. Evet, bakın bu şekilde animasyonumuz başladı. Arama motoruna E B A onuncu Yıl Marşı dediğimizde bakın E B A üzerinden onuncu Yıl Marşı'na ulaşabiliriz. Buradan bu M P üçü indiriyoruz. Şöyle müzik başlıyor. Müziğimizin üstüne sağ tuş, sesi farklı kaydet diyerek buradan masa üstüne bir isim verelim.
onuncu yıl diyelim mesela. Evet, dosyamız masa üstüne indi. Şimdi gelelim buradan yine bir tıklandığında alıyoruz. Ses komutlarına geliyoruz. Ses yükle diyoruz. Masa üstünden onuncu yıl marşını seçiyoruz. Şu an içe aktarıldı. Tekrar kod bloğuna gelip buradan seslerden on sesini, yani onuncu yıl sesini başlat diyoruz. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi resimlerle birlikte artık onuncu yıl marşımız da başlıyor. Farklı yazılarla birlikte animasyonumuzu biraz daha renklendirebiliriz. Şu kuklamızı önce gizleyelim. Bakın şuradan kukla seç diyerek şuradaki harfler bölümünden daha önce bu dersimizi anlatmıştık. Yazmak istediğiniz şeyi sayfanın alt tarafına yerleştirebiliriz.
Evet, bu şekilde bir dersimizin daha sonuna geldik. Sizler de çok farklı etkinliklerle dediğimiz gibi CodeWeek Kodlama Haftası projemize sizler de dahil olabilirsiniz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.